Merhaba, nasılsınız? Ben iyiyim artık. Umarım siz de iyisinizdir. Şimdi biz bin abone olduk. Sonunda olduk. Çok mutluyum ee, ve artık arkadaşlar hepimiz sıkı çalışıyoruz. Çünkü ilk bine gireceğiz. Bir şey söylemek istiyorum. Ben kısa bir video yapsam ve e, altına hepimiz günlük tutsak. Mesela atıyorum e, birinci gün şu kadar çalıştım ya da şu kadar saat çalıştım ya da şu kadar soru çözdüm. Aklınıza ne geliyorsa. İkinci gün güncelleyeceksiniz. Tekrar yazacaksınız. Ve eğer siz bu günlerde güncellemezseniz ben her gece sonunda bu yorumları kontrol edeceğim ve güncellemediyseniz size yazacağım. Böyle bir şey ister misiniz? E, sizi motive eder mi? Kanalda video çekmek beni motive ediyor ve e, sizin de motive olmanızı istiyorum. Böyle bir şeyi devam ettirir misiniz? Lütfen e, yorumlarda bana bunu belirtin. Lütfen belirtin. Unutmayın. Bu benim aklımda olan bir şey ama çok da güvenemiyorum açıkçası kimse yapmazsa diye. Tabii yapan böyle iki üç kişi bile olsa yapacağım yani. Şimdi saat e, iki buçuk. Ben onda kalktım ama derse birde başlayabildim. Ondan sonrasında dedim ki beraber devam edelim. E, beraber toparlanalım artık. Şöyle bir kronometre aldım. Biliyorsunuz bunlar derece <laughs> garantili şeyler oluyor genelde. Onun haricinde birkaç gün daha kütüphaneye gitmeyi düşünmüyorum. Çünkü ne zaman kütüphaneye gitsem hastalanıyorum. Klimayı çok açıyorlar ve buz gibi oluyor. Neyse o zaman e, güne devam edelim beraber. Bilgisayarım çok ses yaptığı için sesi sonradan eklemek istedim. Üçüncü saatteyiz ve fonksiyon çalışıyoruz. Işık çok kötü değil mi? Şimdi kronometreyi durduruyorum. Umarım sıfırlamam. Dört buçuk oldu ve güzel. Şimdi madem bu videonun adı toparlanıyoruz, size bir travmamı nasıl atlattığımı anlatmak istiyorum. Ben bir gün internette video izlerken karşıma bir video geldi. Çok da sizin psikolojinizi etkilemeyecek şekilde anlatacağım. İki kişi kavga ediyordu ve e, videoyu çeken kişi diğer kişiye polisi aradım mı diyordu. O kişi de evet aradım ama açmadılar dedi. Özellikle de bir kadınsanız kurduğunuz kötü durum senaryolarında aklınıza gelen şey polisi aramaktır. Şahsen e, ben telefonumu çantama bile koyamam. Hep elimde tutarım dışarıdayken ki bir şey olursa anında polisi arayabileyim diye. Bunu duyduktan sonra ben çok şok oldum ve dedim ki nasıl yani polisi ararsam açmama ihtimali mi var gibisinden. Bu benim günlük hayatta da çok psikolojimi bozdu. Uykularımda da çok psikolojimi bozdu. altı ay boyunca her gece kabus gördüm. Rüyamda yüz on iki arıyordum ve kimse açmıyordu. Ya da telefonum kayboluyordu, bir şeyler oluyordu ve çok korkunçtu. E haliyle şimdi yüz on iki arayıp ya benim travmam vardı da e, o yüzden size aramıştım da diyemeyeceğim için. Talihsiz bir kaza oldu evimin yakınlarında. İki araba birbirine çarptı. Ki ikisinde de hiçbir şey olmadı ama kaza şiddetliydi. O yüzden çok hızlı bir şekilde yüz on iki aradım. Çaldığı gibi de açtılar. Bu da böyle bir anım yani. Sizin böyle travmalarınız var mı mesela? Arkadaşlar bu habire ötüyor. Ben bunu nasıl susturacağım bilmiyorum ve neden öttüğünü de bilmiyorum. Susturmaya çalışırken kronometremi sıfırladım arkadaşlar.
Neyse, şimdi derse devam edelim. Zaten kronometremiz de sıfırlandı. Motivasyonum şu anda bitmiş bulunmakta arkadaşlar ama sorun yok. Devam edeceğiz. Bilgisayarımı kapattım. Bugün sadece fonksiyon çalıştım. B K M'den bir hafta önce deneme almıştım ama basım yokmuş ve kargomu iptal ettiler. Boşu boşuna zamanım gitti. Şimdi de kitap seçten aldım. B K M'nin bu huyundan nefret ediyorum. Yani çok insanı mağdur ediyorlar. Bir haftadır ders çalışmak için e, çabalıyorum açıkçası ama ya biri geliyor ya bir işim çıkıyor. Telefonum düşüyor mesela. Bu videoda çok hayal ettiğim gibi olmadı ama video çekmeye bir yerden başlamak istedim. Tabii ki bir hafta ara vermek çok canımı sıkıyor ama toparlayabileceğimi düşünüyorum. Yani kendimi geride hissetmiyorum. Sizde durumlar nasıl? Siz neler yapıyorsunuz? Okula gidiyorsanız okulunuz nasıl gidiyor? Ders durumlarınız nasıl? Biraz bunlardan bahsedin. Sizi dinleyip sizin de nasıl olduğunuzu öğrenmeyi çok isterim. İzlediyseniz teşekkür ederim. Bir sonraki videoda ki umarım bu yarın olur. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.